Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gmod oynayacağız ama tabletten. Play Store'dan yükleyebilirsiniz. D modu D mod yazabilirsiniz ve hemen bu çıkacaktır. Sadece ama Samsung'lara özel. Yani ben eminim. Hocam hoş geldiniz. Yani şimdi bir oyun yapacağız. Şimdi ilk önce bir adam seçmemiz gerekiyor. Bir tane koltuk, bir tane şu, bir tane şu koltuğa. Şuraya komik bir şey söyleyeceğim. Dombiliko. Şuraya da bir tane zayıf go. Çidizen, çidizen koyuyoruz. Gördüğünüz gibi aynı. Burada silahlarımız da var. Şimdi bakalım ülkede. Bu değil, bu değil, bu. Bakalım. Bir şey var mı lan seni? Sıkarım valla. Pompalı oradaki var. Ne haber? Na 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 haber? Bu yok tabii ki bu var. Boşa silah sıkıyorum arkadaşlar. En güzel bu silah sınırsız. Gördüğünüz gibi buraya çizsek. Silahımı aldım elime. Arkadaşlar. Gidelim. Oğlum ne var lan? Nasıl yok? Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben de konuşmayı unuttum bunları temizlerken. Çok değil mi? Yok. Tamam hemen bu silahımızı çeksek. Seçtik. Konuşamadım. Ve sınıf yaptım ben. Hemen pompalımızı elimize alıyoruz. Yok tamam, niye uzun ki bu kadar? Hemen arkadaşlar şuraya bir tane bir şey seçelim. Bütün insanlar mı, canavarlar mı yoksa sabit duranlar mı?
Bakın bunları koydum. Uzak durmamız gerekiyor. Şöyle şunu donduralım. Sen de kafadan dondurayım. Bu böyle elini veriyor. Bu da şöyle yere bakarak havaya kalkıyor. He. Arkadaşlar maalesef videonun sonuna geldik. Hadi bay bay, görüşürüz. Ben bunların devamını öbür videolarda yapacağım. Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.